Merhaba arkadaşlar. Bugün size ışıkları tanıtmak istiyorum. Nasıl bir setup kullanıyorum <clears throat> onları anlatacağım size. <clears throat> Gördüğünüz gibi yani sağda ve solda iki tane benim yaptığım şeyler var. LED'ler var. Şunlar. <clears throat> Ecotech'ler var. Ecotech'ler de öyle <laughs> çok üst seviye cihaz değiller. Yani şöyle ki bendekiler sağda ve solda iki tane Gen 2 var. Ortada iki tane de G3 var. <clears throat> Şeyler biraz sorunları vardır. Mesela bu şunun kırmızıları yanmıyor en baştaki. Ortadakilerden birinin şeyleri UV'leri yanmıyor. Öyle sorunlarım var. Ama şey yapıyor yani, idare ediyor, öyle söyleyeyim. İdare ediyor değil, gayet işimi görüyor. <laughs> Öyle söyleyelim. <clears throat> Şeyler çalışma durumu da saat Ecotech'ler 10.30 gibi açılıyor. Akşam 10.30 gibi kapanıyor. Toplamda 12 saat yanıyorlar. Şey var, ay ışığı modu çalışıyor. Sabaha kadar ay ışığı modunda duruyorlar Ecotech'ler. Diğer yaptıklarım, benim yaptıklarım ise sol tarafta, şöyle anlatayım, sol tarafta değil de beyaz olanlar saat 12'de açılıp 16.30'da kapanıyorlar benim yaptığım ledler. Mavi olanlar <clears throat> 11'de açılıp saat 9.45'te kapanıyorlar. Bu şekilde. Yani maviler 10 saat 45 dakika kadar yanıyor. Beyazlar 4,5 saat kadar yanıyor. Benim yaptıklarımdan bahsediyorum. Şu sol tarafta ve sağ tarafta iki tane işte şunlar power ledler. Şöyle yaptığım ledler, şu en başta olan sıra 3 wattlık ledler. 3 watt yanıyor. Diğer sıraların hepsi 1 watt yanıyor arkadaşlar. Neden böyle yaptım? Onu da anlatacağım. Şimdi 3 wattlık olanların hepsi 3 watt led. 1 watt olarak çalışanların hepsi de 3 watt led. Hepsinde 3 watt led kullanıyorum yani. 3 watt led kullanmamın sebebi de daha dayanıklı oluyorlar. 1 wattlık olarak çalıştırıyorum ama 3 watt olarak aldım onları. 3 wattlık led hepsi. Böyle. Neler var burada? Genelde hep benim yaptıklarımda mavi ağırlıklı iki kanal var. Şunlar maviler, bunlar beyazlar. Böyle diyelim. İşte buradaki beyaz, şuradaki mavi kanal gibi. <clears throat> Mavilerin yüzde Nasıl söyleyeyim? 2'ye 1 oranı gibi düşünün. Mavilerde Royal Blue 2 gibi. Normal mavi ledlerde <laughs> 1 gibi düşünün. 2'ye 1 oranında. Yalnız aralara toplamda bu tarafta işte 36 tane led var. 6 tanesini 420 nanometre yaptım. Aynı şekilde bu taraftaki de öyle. Bunlardan da yine 6 tanesi 420 nanometre. Diğerleri Royal Blue ve Blue ledler var. Beyaz olan kanallarım şunlar. Öyle burada da var beyaz kanal. Şimdi orada da toplamda 5, 6, 7, 8 tane beyaz led var. Şunda 8 tane beyaz led var. Bunda da yine bakayım 1, 2, 3, 4 tane beyaz led kullanmışım. O şekilde. Renkler burada çok düzgün gözükmüyor olabilir ama öyle. Kırmızı ve yeşiller var. Kırmızı ve yeşilleri toplamda 4 tane kırmızı, 4 tane yeşil var. Hepsinin de şeylerini, bu lenslerini çıkardım. Daha dağıtık bir ışık versin diye. Lenslerin hepsi 90 derecelik lensler bu arada. Öyle söyleyeyim. Bu şekilde. Şimdi şeyler, bu lambalar suya 30 santim yüksekliğinde. 30 santim mesafe var aralarında. Kullanmak isterseniz böyle. Yani daha da şey de kullanabilirsiniz ama çok tavsiye etmiyorum. 30 santim ve 30 santimin üzerinde kullanmak daha uygun gibi geliyor bana. Durum bu. Bir de şöyle gösterelim. Evet. Tekrar söyleyeyim. Bunların hepsi 1 watt çalışıyor. 1 wattlık şeyleri var. Güç sağlayıcıları var. Ama ledler 3 wattlık ledler. Bunu da daha dayanıklı olsun diye yapıyorum arkadaşlar. Royal Blue Blue şeyi oranı 2'ye 1 gibi. 2 tane Royal Blue ise bir tane Blue takıyorum. Hani mavi kanallar için söyleyeyim. Beyaz kanallar için de dediğim gibi. Evet, böyle. Tekrar söyleyeyim. Beyazlar ben de şu benim yaptığım beyazlar saat 12'de yanıp 4.30'da kapanıyor. Yani toplamda 4,5 saat şey yapıyor, açık kalıyor. Mavi olanlar yine benim yaptıklarım. 11'de çalışıp saat 21.45'te kapanıyor. 10 saat 45 dakika kadar. Ecotech'ler 1 saat 10.30'da yanıyor. 1 saat ramp up yapıyor. Yani yavaş yavaş yükseliyor şeyleri, ışıkları. Mavi ile başlıyor. Daha sonra bir saat sonra beyazlar devreye giriyor.
Toplamda 10.30'da yanıp 10.30'da kapanıyor benimkiler. Dolayısıyla 12 saat kadar açık kalıyor. Bununla ilgili daha farklı bir video çekeceğim. Yani direkt bilgisayarı açıp Ecotech'lerin ayarlarını falan da göstereceğim. Evet, şimdilik böyle. Ve ben şeyden gayet memnunum, lambalardan. Daha sonra bunların par ayarlarını da parametreyle ölçüp sizlere göstereceğim. Evet, lambalara bir de yukarıdan bakalım. <clears throat> Bunlar soğutucuları arkadaşlar lambaların. Benim yaptığım. Bu ön taraftakinde fan kullanmadım. Çünkü bunlar birer watt yandığı için 3 wattlık ledler birer watt yanıyor. Çok aşırı ısınmıyor. Şu an elimle fan tutabiliyorum yani. Bunlar da fan kullandım. Kullanmamın sebebi bir sıra 3 watt yanıyor. 3 watt yandığı zaman da tabii ki ısınıyor. O sebeple bu şekilde fanlar koydum. Fanlar harika iş görüyor, öyle söyleyeyim. Hiç ısınma yok. Ecotech'ler birazcık tabii kirlenmiş. <laughs> Artık kusura bakmayın o konuda. Öyle. Bir de şu şeylere bakalım. Evet. Burada da bu şeylerin, benim yaptığım ledlerin güç sağlayıcıları var. İşte bunlar Powerlux'un şu şekilde 36 tane LED'i çalıştırıyor. 1 wattlık LED'leri çalıştırıyor. 3 tane var ondan. Bir tane de 3 wattlıkları çalıştırmak için var. Bu da yine Powerlux'un. Bunları kullanıyorum. Evet. Zaman ayarlı. Açılıp kapanıyor bunlar. Peki. Evet arkadaşlar, bugün size lambalarımı tanıttım. Gayet memnunum dediğim gibi. Bir sonraki seride de artık par değerlerine falan bakarız. Öyle sizlere umarım yardımcı olmuştur. Görüşmek üzere.